Herkese merhaba. Esra Öğretmenin Lezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle misafirlerinizin bayılarak yediği ve bir tabak daha yok mu diye sorduran yaprak sarması tarifim ile geldim. Zeytinyağlı, hafif ekşi olan yaprak sarması tarifine öncelikle iç harcımızı hazırlayarak başlayalım. Soğanları küp küp ve küçük şekilde doğrayalım. Üzerine zeytinyağını ekleyip tencereyi ocağa alalım. Hafif kısık ateşte iyice kavuralım. Daha sonra salçayı ekleyelim. Salça kavrulurken bir taraftan pirinçleri yıkayalım. Pirinçleri yıkadıktan sonra tencereye ekleyelim. Baharatlarımızı tuz, karabiber, kırmızı biber ve nane ekleyelim. Sizler de damak zevkinize göre baharat çeşitlerinizi artırabilirsiniz. Baharatları da ekleyince iç harcı iyice özleşene kadar kavuralım. Eğer yağı az gelirse biraz ekleyebilirsiniz. Limon tuzunu sıcak suda eritip onu da iç harcımıza ekleyelim. İç harcımız hazır. Elinizi yakmaması için biraz soğumasını beklerken asma yaprağını bir taraftan hazırlayabilirsiniz. Yaprağın parlak tarafı zemine, tüylü tarafı da size doğru bakacak şekilde düz bir zemine seriniz. İç harcımızdan bir miktar alıp videoda görüldüğü gibi katlayıp yaprağı yuvarlayın. İç harcı ya da asma yaprağı bitene kadar dolmalarınızı sarın. İç harcım bitti, biraz yaprak getireyim ya da yaprak bitti, içim var daha diye sakın sonsuz bir döngüye girmeyin. Aman diyeyim. Yaprak sarmasını kalem gibi saralım. Boş bir tencereye asma yaprağından çıkan sapları serelim. Yaprak sarması pişerken dibi tutsa da yaprakların sapı yanacağı için yapıyorum. İç harcımız bittikten sonra sardığımız yaprakları tencereye dizelim. Tümünü dizdikten sonra üzerine limon dilimleri koyup salçalı su dökelim. Pişerken sarmaların dağılmaması için üzerine ağırlık yapması amacıyla tabak koyalım. Daha sonra kaynayınca biraz üzerine zeytinyağı gezdirebiliriz. Yaprak sarmamız pişti. Tarifimi deneyenlere ve yiyenlere afiyet olsun. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olabilir, videoları beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz.